Herkese günaydın. Trend F X tarafından hazırlanan gündem ve ekonomi başlığını inceleyeceğimiz yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Sevgili takipçilerimiz ve değerli yatırımcılarımız, haftanın son işlem gününe girmiş bulunuyoruz. Sizlere bol kazançlı güzel bir gün geçirmenizi dileriz. Ardından da güzel bir hafta kapanışı geçirmenizi diliyoruz. Evet, bugün gündemimizde tabii ki biliyorsunuz ki her ayın ilk cuması tarım dışı istihdam verisi açıklanıyor. Gündemimizde bugün tarım dışı istihdam var. Bununla beraber ortalama saatlik, saatlik kazançlar ve işsizlik oranı da açıklanıyor olacak. Bu veri paketini bugün özellikle üzerinde duruyor olacağız ve bunun üzerinden genel hatlarıyla piyasayı değerlendiriyor olacağız. Evet, güne altın ile başlayacak olursak gördüğünüz üzere altın tarafında ciddi geri çekilmeler söz konusuydu. Dün e, burada bin altı yüz seksen sekiz kademesine kadar bir geri çekilme gözlemledik. Şu an ise bir miktar toparlanma durumu söz konusu. bin yedi yüz kademesinin üzerinde bin yedi yüz üç kade, e, seviyesinde fiyatlanıyoruz şu anda. Şimdi burada e, Tabii ki de bugün açıklanacak olan tarım dışı istihdam verisi burada çok etkili olabilir. Bunu söylemekte öncelikle fayda var. Bildiğiniz üzere tarım dışı istihdam verisi burada üç yüz bin civarında beklentiler açıklanması yönünde şu an için. üç yüz bin veyahut da üzeri bir veri açıklanması halinde burada ons altın tarafında geri çekilmeler yeniden ön plana çıkacaktır. Bu yükselişler satış fırsatı olarak değerlendirilebilir. Bunu söylemekte fayda görüyoruz. Geri çekilmelerin yeniden bin yedi yüzün altına bin altı yüz seksen kademesine doğru e, sarkma gerçekleştirebileceğini de söylemekte fayda var. E, tabii ki de özellikle hani bunun tersi bir senaryo ile karşılaşmamız halinde de yeniden e, geri çekilmeler, daha doğrusu yükselişler devam edecektir. Şu an için geri çekilmeler tabii geri planda kaldı. E, güne yükselişle başladığımızı belirtmiştik. Bu yükselişler de burada e, devam edecektir. Bu sefer de bin yedi yüz on yedi ve üzerine doğru, bin yedi yüz yirmi bir ve üzerine doğru bir yükseliş gerçekleştirmemiz ons altın tarafında mümkün olacaktır. Bu yüzden işlemlerinizi yaparken özellikle dikkatli olmanızda e, burada fayda görüyoruz. Evet, Euro dolar tarafına geçiş yapacak olursak dün burada sert bir geri çekilme durumu gözlemlendi. Gördüğünüz gibi burada sıfır doksan dokuz yirmi kademesinde, sıfır doksan dokuz on kademesine kadar hatta geri çekilmeler gözlemledik. Şu an bir miktar toparlanma hareketiyle karşı karşıyayız. Euro tarafına geçişler durumu söz konusu ama buradaki ana senaryomuz da yine aynı. Dediğimiz gibi tarım dışı, tarım dışı istihdam ve e, özellikle faiz artışlarıyla alakalı e, haberler ile burada dün geri çekilmeler söz konusu olmuştu. Dolar talep toplamaya devam etmişti. Bunu da şöyle açıklayabiliriz. Özellikle faizlerle alakalı Fed'in daha Avrupa Merkez Bankası'na nazaran daha şahin bir tutum sergileyecek beklenti, sergilenecek olması beklentisi dolar tarafına burada geçişleri hızlandırıyor. E bugün de tarım dışı istihdamın açıklanması ile beraber üç yüz ve üzeri bir veriyle de karşılaşırsak burada dolar tarafına geçişler daha da hız kazanacaktır. Yeniden bu nedenle yükselişler e, satış fırsatı olarak değerlendirilebilir ve kendini geri çekilmeye bırakacaktır parite tarafında. O yüzden e, işlemlerinizi yaparken burada dikkatli olmakta fayda var. E, bizler de bugün veri akışını takip ediyor olacağız. Bununla alakalı gelişmeleri de sizlerle yeniden pazartesi günü konuşuyor olacağız. Evet, buradan petrol tarafına bir geçiş yapacak olursak gördüğünüz gibi petrol tarafında da bir toparlanma durumu söz konusu. üç günlük sert düşüşlerin ardından bir miktar e, toparlanmamız burada da normal diyebiliriz. E, şimdi buradaki baz senaryomuz da şu an için hala tabii ki de tarım dışı istihdamla alakalı e, bir gelişmede dediğimiz gibi burada dolar tarafına e, geçişler gerçekleşebilir.
Ama burada dikkat edilmesi gereken başka bir konu ise haftaya gerçekleştirilecek olan OPEC toplantısı diyebiliriz. Biliyorsunuz ki e, Prens Salman'ın açıklamalarında e, burada OPEC'in petrol arzını düşürebileceği konusunda açıklamalarda bulunmuştu. Bunun üzerine petrol tarafında bir yükseliş gerçekleştirmiştik. Ancak daha bu e, dediğimiz gibi bu söylenenler hayata geçmediği için e, yeniden kendini geri çekilmelere bıraktı. Ancak özellikle dediğimiz gibi önümüzdeki hafta OPEC'te alınacak bu, alınabilecek bu kararla alakalı gelişmeleri takip etmekte fayda var. Yeniden burada e, yükseliş gözlemlememiz mümkün böyle bir açıklama gelmesiyle beraber. Ancak bugün bugünü değerlendirecek olursak dediğimiz gibi petrol tarafında e, yeniden satış baskısıyla karşılaşabiliriz. Dolar tarafına geçişlerin artacağından dolayı burada e, petrol tarafından çıkışlar gerçekleşme e, imkanı e, gözlemleyebiliriz. Bunu söylemekte yeniden fayda görüyoruz. Evet, buradan Bitcoin tarafına göz atacak olursak da gördüğünüz gibi bugün bir miktar yükseliş gözlemledik Bitcoin tarafında. Ee, şimdilik yeniden bir e, yani güne yirmi bir, yirmi bin üç yüz civarına kadar bir yükseliş gözlemlenmişti. Ancak yeniden yirmi bin yüz kademesine e, şu anda bir derinleşme durumu söz konusu. Burada da e, yirmi bin dolar civarında fiyatlanmaya bir süredir devam ediyoruz. Bu e, tarım dışı istihdam verisi burada da belirleyici bir unsur olabilir. Dediğimiz gibi riskli varlıklardan çıkışlar gerçekleşebilir. Eğer dolar tarafına e, küresel piyasalarda geçişlerin hızlanması halinde Bitcoin de bundan etkilenecektir. E, o yüzden e, işlemlerinizi yaparken bugün e, veriyi takip etmeniz de burada önemli olabilir diyelim. Evet, e, bugün için sanırsam tüm konu başlıklarından bahsetmiş bulunuyoruz. Günün geri kalanında e, bol kazançlı güzel bir gün geçirirsiniz umarım. E, güzel de bir hafta sonu geçirirsiniz ardından. E, önümüzdeki hafta pazartesi günü yeniden sizlerle burada aynı saatte görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.